Evet değerli izleyenlerimiz, Berkman Dulcan'da Manşet Malatya programına hoş geldiniz. Konuğumuz Cumhuriyet Halk Partisi Malatya Milletvekili aday adayı Aydın Yazlak. Kendisiyle tarım politikalarını konuşacağız. Özellikle depremin üzerinden 2 aya yakın bir süre geçti. Bu çerçevede Malatya'da sıkıntılar var. Geniş çaplı bir konuşma yapacağız. Tekrar hoş geldiniz diyeyim Aydın Bey.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Özellikle işte Malatya ve çevresi olarak yorumlayalım. Depremlerle beraber insanların aklında artık yeniden yaşama tutunma telaşı başladı. Ama bu yaşama tutunma telaşı başlarken de şöyle bir şey oluştu. İşte nedir? Tarım politikamız. Neden tarım politikasıyla başlıyorum onu da söyleyeyim. Soframıza gelen ürünler maalesef çok pahalı. Ve şu an Malatya'da yaşam ne kadar normale de binmiş gibi göstermeye çalışırlarsa çalışsınlar, bizler bir yere girdiğimiz zaman en baba tabirle 500 lira 1000 lira harcamadan çıkamıyoruz. Tarım politikasında biz neyi yanlış yaptık?
Evet, gündemimizin deprem olması gerekiyordu ama seçim var. Seçim deprem gündemini sarstı. Malatya'yı bir nevi aldı bir tarafa bıraktı. Biz seçimi konuşuyoruz. Malatya'da şu anda hayatın normale gelmediğini biz biliyoruz. Malatya'da çok az sayıda insan yaşıyor şu anda. Malatya'nın dışında yaşayan hemşerilerimiz buradan haberdar değil. Yani suların kirli aktığından, konteyner çadır sorunu olduğundan, hijyen sorunu olduğundan, gıda ile ilgili ciddi problemler olduğundan haberdar değil. Eğer Malatya nüfus olarak normalleşmiş olsaydı çok büyük bir isyan olacaktı, çok büyük bir feryat olacaktı. Öncelikle bunu belirteyim. Gurbetteki hemşerilerimizin haberi olsun. Malatya artık öyle gelinip yaşanacak bir durumda değil. Siyasilerin çok büyük ihmalleri var. Bürokratların çok büyük beceriksizlikleri var. Ama tabii ki seçimden dolayı gıdayı konuşmamız lazım, tarımı konuşmamız lazım. Depremi daha önce konuşmuştuk. Yine konuşmaya devam edeceğiz. Takipçisi olmaya devam edeceğiz. Ama son dönemlerde gıda enflasyonunda inanılmaz artışlar var. Bunun temel sebebi üretimin kısıtlı olması, ihmaller. Bunları konuşacağız. Bu nedenden dolayı tarım gündemini ele almak istiyorum. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Yani Türkiye kendi kendine yetebilir bir ülke olmaktan bugüne nasıl geldi? Yani bu AK Parti hükümetlerinin yapmış olduğu yanlış politikalar nelerdi? Onu anlatayım.
Tabii buyurun.
Yani 50 milyon nüfusa yeten bir gıdamız vardı. Nüfus arttıkça sizin gıda üretiminizin artması lazım. Buna paralel olarak. Ama siz alıp bir tarafa bırakırsanız çiftçiyi, ilgilenmezseniz, girdi maliyetlerinin altında ezilmesine müsaade ederseniz, dünyanın öbür ucundaki ülkelerle rekabet etme olanağı tanımazsanız çiftçinize, çiftçiniz tarımı terk eder, ekilebilir alan azalır. İşte tarım arazilerini imara açarsanız tarım arazi miktarı azalır, ekilebilir alan miktarı azalır ve bunun sonucunda bir nüfusun da artmasına paralel olarak gıda enflasyonu olur. Üretimden yana olmayan bir iktidar, çiftçisinden yana olmayan bir iktidar. Şimdi tarım dediğiniz zaman sadece akla çiftçi geliyor. Öyle değil. Yani pazar, market, manav, kasap yangın yerine dönüyorsa temel sebebi tarladaki üretimin düşüklüğüdür. Bu sebeplerin sonucunda gıda enflasyonu ortaya çıkıyor. Bu iktidar kendi çiftçisine düşman. O gıdayı tüketene düşman. Milli ve yerliyim slogan haline getirmiş. Milli ve yerli bir iktidar yok. Bunu biliyoruz. Dünyanın öbür ucundan aldığımızı getiriyoruz. Bakın 50 milyon nüfus mültecisiyle, turistiyle 100 milyon olmuş. Yani üretimin neredeyse iki katına çıkması gerekirdi. Üretim geriye doğru gitmiş. Bundan dolayı tabii ki de gıda enflasyonu olur. Az olanın fiyatı her zaman yüksektir. Patates az olduğu zaman fiyatı yüksektir. Domates az oldu mu fiyatı yüksektir. O zaman tüketici mağdur oluyor. Bazen de dengesiz, yani plansız yapılan tarımın sonucunda bir bakıyorsunuz mevcuttaki ihtiyacımızın çok daha fazlası üretilmiş. Örneğin yine patatesten verelim. Patates çok olduğu zaman depoda kalır, tarlada çürür, olan çiftçiye olur. Yani bir şekilde bunun dengesinin gözetilmesi lazım. Yani çiftçi de mağdur olmayacak, tüketici de mağdur olmayacak. Bunun yolu dengeli, planlı tarım politikalarından geçer. Aslında çok çok uzun bir konu.
Nasıl?
Yani örneğin size şunu söyleyeyim. Planlamaya geleceğim ama bizim <clears throat> mevcutta bir ekilebilir alanımız var. Bu alanların ne kadarı ekiliyor? Ve bilimsel temelli yapılıyor mu? Bakın şunu söyleyebilirim. Şu ana kadar yapılmış bütün tespitler neler biliyor musunuz? Mazot pahalı, gübre pahalı, ilaç pahalı, tohum pahalı, mahsul para etmiyor. Çiftçinin feryadı bu. Çözüm, bunları indireceğiz. Şimdi biz Millet İttifakı olarak yapmış olduğumuz mutabakat metninde şunu söyledik. Dedik ki çiftçiye destek vereceğiz ama nasıl? Eğer ki siz çiftçiye desteği hasattan sonra verirseniz bir anlamı kalmıyor. Yani ben bir çiftçi çocuğu olarak Tarım Bakanlığı'nın iç yapısını bilen, orada çalışmış bir insan olarak söylüyorum. Çiftçi tarlanın başına gittiği zaman mazot alacak param var mı diyor. Gübre alacak, tohum alacak param var mı? İlaç alacak param var mı? Param yoksa ekmem diyor. Ama siz Millet İttifakı olarak bizim mutabakat metnimizde var. Biz diyoruz ki çiftçi tarlanın başına gelmeden mazotunun parasını, gübresinin parasını ona ödemiş olacağız ki o ekebilsin. Maalesef kendi tasarrufu olmayan Ve hatta borç içerisinde yüzen çiftçi tohuma, gübreye, efendime söyleyeyim ilaca, mazota para bulamadığı için ekim yapmıyor. O çiftçi ekim yapmadığı için mutfakta yangın var, enflasyon var, gıda enflasyonu var. Bu sorunu çözebilmek için biz ne yaptık? Dedik ki iktidar olduğumuzda, Millet İttifakı olarak iktidar olduğumuzda çiftçiye peşin ödeme yapacağız ki ekebilsin. Hani biz her soruna çözüm üretiyoruz diyoruz. O sorunun çözümü çiftçiye ektirmiş olacağız. Yani ekebilirsin kardeşim, parayı dert etme. Biz veriyoruz. Devlet olarak görevimiz, biz veriyoruz. O gıda üretimini arttıracağız. Ekilebilir alan sayısını arttıracağız ve ekilebilir alan sayısının artmasına paralel olarak da gıda enflasyonu düşecektir.
Yani şunu diyorsunuz, Atatürk döneminde olduğu gibi çiftçi, köylü milletin gerçek manada efendisi olacak ve üretimi bunlar yapacak.
Kesinlikle.
Peki planlamayı nasıl yapacağız?
Şimdi bir kere şunu söyleyeyim. Bizim şu ana kadarki bütün tarım politikalarımız atadan babadan gördüğümüz yol yöntemlerle yapılıyor. Atadan babadan gördüğümüz yol yöntemleri terk etmemiz lazım. Vatandaş gidiyor, babası buğday ekmiş, kendisi de buğday ekiyor. Ya senin baban orada toprak analizi yaptırdı mı? En iyi yetişen ürün orada buğday mıdır, arpa mıdır? Biliyor musun? Hayır. Babam bunu ekiyordu. Babasına gidip sormuş olsaydık o da dedesinden bahsedecekti. Daha sonuç itibariyle bugün baktığınız zaman dünyada bilimsel tarım yapan ülkeler Hollanda, Fransa, Amerika. Yani biz onların sanayi ülkesi olduğunu zannediyoruz ama onlar en başta tarım ülkesi. Neden tarım ülkesi? Çünkü biliyorlar ki o nüfusu doyurabilmeleri gerekir. Adamlar sanayi ülkesi oldukları halde tarımda yaptıkları üretimle hem kendilerini doyurabiliyorlar hem de ihraç ürünü olarak dünya pazarına çıkmış durumdalar. Ama biz tarım ülkesi olan Türkiye tarımı terk etmiş durumda. Verim meselesini bilimsellik temelinde ele almamışız. Yani ziraat mühendisi mezun evinde işsiz, veteriner mezun evinde işsiz, gıda mühendisi mezun olmuş evinde işsiz. Gıda denetimini zabıtaya yaptırıyoruz. Böyle bir şey olabilir mi? Ziraat mühendisi en şanslı olan gitmiş uzman çavuş olmuş. Yani üretim yaptırsın, verimli işler yaptırsın diye mezun olmuş olan mühendisi, veterineri biz uzman çavuş yapıyoruz. Omzuna silahı koyuyoruz, karakol önünde nöbet tutturuyoruz. Bu olmaz. Yani bizim burada yapmamız gereken sahaya inmektir. Tarım Bakanlığı'nda bununla ilgili çok ciddi sıkıntılar var. Tarım Bakanlığı teknik bir yapıya dönüşmek zorunda. Sahaya inmek zorunda. Takım elbisesini giyip orada veterineri oturtursanız, ziraat mühendisini oturtursanız, çiftçiyi Tarım Bakanlığı'na, Tarım İl İlçe Müdürlüklerine çağırırsanız orada sorun çözülmez. Yani biz vatandaş olarak devlette, hani ben nehrin iki tarafında bulunmuş birisiyim. Hem tarımı bilen çiftçi çocuğuyum hem de Tarım Bakanlığı'nda çalışmışım. Devletin çiftçiye ne verdiğini biliyorum. Çiftçinin devletten ne beklediğini de bilen bir insan olarak söylüyorum. Maalesef ki arada bir uyumsuzluk var. Bu uyumsuzluğu çözecek olan da Aydın Yazlak'tır. Bunu da söyleyebilirim. Çünkü Bir ziraat mühendisinin oradaki görevi onun aldığı eğitimle alakalı değil. Yani çiftçi kayıt sistemini sıradan bir insan da kullanabilir. Bilgisayarı kullanmak, normal kullanan birisi bile oturup onu kullanabilir. Oysa ki o ziraat mühendisi, veteriner mesleğini yapmak istiyor. Yani ben ziraat mühendisiyim diyor ama ziraat mühendisliği yapmıyor. Ben veterinerim diyor ama veterinerlik yapmıyor. Bizim veterinerimizi, gıda mühendisimizi, ziraat mühendisimizi sahaya çıkartmamız lazım. Bu alanların teknisyen ve teknikerlerinin de sahada olması lazım. Çiftçiyle omuz omuza bu işi çözmemiz lazım. Bunun yanı sıra hem bilimsel bir tarım politikası ortaya çıkacaktır. Hem de aynı zamanda tarımda planlamayı da bu şekilde yönetmiş olacağız. Yani bugün bu bir araziniz var, gidiyorsunuz kafanıza göre ekiyorsunuz. Bir esrar hariç her şeyi ekebilirsiniz. Türkiye'nin bu ekeceğiniz ürüne ne kadar ihtiyacı var? Bununla ilgili bir müdahale yok. Acaba bu ekeceğiniz ürün bu arazide olur mu, uygun mu, verimli olur mu? Bunu da bilmiyor. Yani çiftçiye bazen soruyorsun işte ne ektin? İşte domates. Para edecek mi? Allah bilir. Ya bir hafta sonra yağmur yağacak mı diye bir soru sormuyorum. Para edecek mi? Çiftçi de haklı, ne bilsin? O anda Türkiye'nin neresinde ne kadar domates ekildiğini bilmiyor.
Doğru.
Şimdi kumar oynuyor çiftçimiz. Maalesef çiftçiye kumar oynatılıyor. Deneme tahtasına dönmüş vatandaşın tarlası. Yani bu yıl bunu ektim olmadı, seneye kabak ekerim, diğer yıl biber patlıcan ekerim. Vatandaş bir ürünü ektiğinde, alın teri döktüğünde o işin sonunda para kazanacağının garantisini vatandaşa vermemiz lazım. Biz eğer vatandaşa bunun garantisini verirsek insanların iştahı olur. Üretmek için iştahı olur. Memleketi terk etmez, büyük şehirlere gitmez. Bakın Berkman Bey, biz kırsalı tamamen boşaltmış durumdayız. Dün ben Arguvan'daydım, Arapgir'deydim. Kıraç araziler. Yani o arazilerin kıraç olması bu zamanda, bu çağda bence Türkiye'nin ayıbıdır. Bu iktidarın en büyük ayıbıdır. Yani teknoloji gelişmiş, güneş enerjisi, rüzgar enerjisi diye sistem ortaya çıkmış. Orada baraj var, arazi burada kıraç.
Yani şöyle diyelim, aslında ihanet türlü türlü edilebiliyor memlekete. Bu sadece FETÖ'yle veya terör örgütleriyle içli dışlı olmaktan ziyade siz Allah'ın size verdiği toprakları ekmiyorsanız bile orada vatandaşa ihanet ediyorsunuz. Peki asıl soruya geleyim yine burada.
Burada araya girmek istiyorum.
Tabii.
Hani en büyük terör nedir biliyor musunuz? Benim gözümde gıda terörüdür, gıda terörü. Yani mutfağımızdadır, buzdolabındadır. Markette, manavdadır. Gıda denetimi yapılıyor mu bu ülkede? Gıda denetimi tezgahlarda yapılmaz. Tarlada, bağda, bahçede yapılır. Yani o insanlar ilacı nasıl kullandığını bilmiyor. O nedenden dolayı ihanetin bir boyutu da budur. Yani bu gıdanın kaliteli hale getirilmesi, zararsız hale getirilmesinin yolu yine az önce dediğim gibi bilimsel olarak tarımı yapacağız. Ziraat mühendisimiz, veterinerimiz sahada olduğu zaman gıda terörüyle de mücadele etmiş oluruz. Buyurun.
Hemen şunu sorayım o zaman.
Memleketimizde, yani Türkiye Cumhuriyeti'nde birçok işsiz var. Her ne kadar bu TÜİK rakamlarına yansımasa da genç toplum işsizlikten kırılıyor, iş bulamamaktan yakınıyor. Gençleri toprakla nasıl buluşturabilecek Millet İttifakı? Veya gençler gelip, çünkü artık mobil, yani teknoloji zamanı, metaverse zamanı, insanlar genelde işlerini teknolojiyle hallediyor. Siz bu gençleri toprakla nasıl buluşturabileceksiniz?
Çok önemli bir probleme işaret ettiniz. Tarımın en önemli sorunu kırsal bölgede genç nüfusun kalmamış olması. Neden? Yani babası çıkmış İstanbul'a gitmiş. Çocuk İstanbul'da doğmuş büyümüş. Şimdi atadan babadan kalma topraklar var. Tarımı bilmiyorum diyor. Şimdi şu ana kadarki tarım atadan babadan gördüğü yol yöntemlerle yapıldı. Haklı olarak diyor ki ben babamdan tarımı, hayvancılığı görmedim ki. O nedenden dolayı tekrar köyüne dönüş yapmıyor. Ve işsiz bir şekilde büyük şehirlerde eziliyor. Yani tek umudum bu büyük şehirde bir iş sahibi olmak diyor. Oysa ki dedesinin, atasının, babasının toprakları köyünde boş bekliyor. Şimdi işte bilimsel tarım bunu çözecektir. Neden biliyor musunuz? Artık atadan babadan gördüğümüz yol yöntemleri terk ediyoruz. Sen babandan tarım namına hiçbir şey görmemiş olabilirsin. Zaten o artık çöp olmuştur. Onu terk edeceğiz. Bunun detaylandırmasını daha sonra yapacağım ama o çocuk gelecek kırsala, yani atasının babasının toprağına ekebilecek. Nasıl ekecek? Şimdi bunu bilimsel olarak yaptığı için, hani biliyorsunuz özellikle de Z kuşağının dijitalle arası iyidir. Sonuç itibariyle bu eğitimi verdiğiniz zaman tarımda makinenin kullanımını sadece öğretmeniz onun için yeterlidir. Ondan sonra ne kadar gübre atacağını, ne kadar mazot yakacağını araziyi işlediği zaman bunları bilen bir kişi bunları rahatlıkla yapabilir. İlacı hangi oranda kullanacak, ne kadar kullanacak, hangi ürünü nereye atacak, toprak analizinin kıymetini bilen, değerini bilen insan olacak. Bakın biz Millet İttifakı olarak bütün toprakların analizini yaptıracağız. Bu ülkede ne kadar havza varsa, hangi ürün nerede en iyi yetişiyorsa biz oralarda muhakkak ki o ürünleri yetiştireceğiz. Bununla beraber aynı zamanda üretim planlaması da yapmış olacağız. Yani vatandaş, örneğin basit bir yöntem söyleyeyim size. Gittik vatandaşa, toprak analizini yapmışız. Hacı dayı dedik, senin arazinde sen buğday ekmişsin ama burada domates, biber, patlıcan çok daha iyi olur. Adam bilmiyor yani sonuçta o ana kadar atadan babadan gördüğü yöntem buğday, arpa. Peki diyecek ne ekeyim? Sistem bakacak. Yani bu ülkenin o anda oraya domates, biber, patlıcan ekildiği zaman onun hasatı olduğu dönemde sistem ne kadar domatese ihtiyaç var, bibere, patlıcana ihtiyaç var. Sistem bakacak, diyecek ki bak domates %95 kotası dolmuş ama patlıcan %70 açık var.
Gel patlıcan ek. Tamam. Patlıcan ekersen senin mazot, ilaç, gübre, fide neyse hangi tür destek veriyorsak bunları vereceğiz. Yani çiftçiyi bir nevi kazanmış olacağız. Çiftçiyle devlet ortak çalışmış olacak. Biz sosyal devlet olarak çiftçinin yanında durmamız lazım. Eğer gıda enflasyonundan şikayetçiysek bilimsel yapacağız. Çiftçi hiçbir zaman tarlada ürünüm kaldı demeyecek. Depoda çürüdü demeyecek, para etmedi demeyecek. Çünkü insanlar cebindeki tasarrufu tarlada batırdığı zaman ekmek istemiyor. Ve bu insanlar çıkıp büyük şehirlere gidiyor. Büyük şehirlere gelen nüfus bizden ne istiyor? Metro istiyor, havaalanı istiyor, üst geçit, alt geçit istiyor, okul istiyor, hastane istiyor, park istiyor, tiyatro istiyor, sinema istiyor. Biz bunların hiçbirini büyük şehirlerde bu şekilde karşılayamayız. Sürekli kırsaldan kente olan bir göç vardı. Artık depremin de etkisiyle artık orada bir boşalma bekliyoruz. Ve yaptığımız yanlış, deprem de maalesef acı bir tecrübe ama vesile oldu. Hem kırsala doğru bir göç olacak hem de kırsala gittiğimde atamın babamın toprağını nasıl işleyeceğim diye dert etmeyecek genç. Çünkü onun başında ziraat mühendisi, veteriner olacak. Onun görevidir, gidecek ona tarımı öğretecek. Nasıl ekeceğini, nasıl hasat edeceğini, nasıl depolayacağını hepsini göstermiş olacak. Devletin de desteği ürün bazlı olacak. Bakın Millet İttifakı mütabakatında bunu açık ve net bir şekilde söyledik. Biz ürün bazlı takip ediyoruz. Yani ne ürettin? Ne üreteceksin? Domates üreteceksin. Mazotu, gübre desteğini, ilaç desteğini peşin vereceğiz. Çiftçi parayı dert etmeyecek. Ekilebilir yerimiz zaten var, yeterli. Ondan sonra çiftçi memnun olacak. Domates de ayarında yetiştiği için, yani tam da işte tüketim artı ihracatımızı karşılayacak nitelikte olduğu zaman pahalı da yemeyeceğiz. Çiftçi kazanacak, tüketici kazanacak, Türkiye kazanacak. Türkiye yerli ve milli hale gerçekten gelmiş olacak. Öyle kuru sloganlarla milli, yerli olunmaz.